Swap anlaşmalarıyla ülkeler nasıl nefes alıyor? Bir ülkenin dövizi bittiğinde oyun biter. İthalat durur, ticaret durur, kur fırlar. Ama ülkelerin gizli bir hayatta kalma stratejisi var. Swap anlaşmaları. Swap anlaşmaları iki ülkelerin bir nevi paralarını takas etmesidir. Bu merkez bankalarının bir anda kasasına likit enjekte etmesidir. Yani bu anlaşmalar bir nevi merkez bankalarının, devletlerin acil durum mekanizmasıdır. Peki neden bu kadar kritik? Çünkü ülkelerin çoğunun döviz borcu var. Eğer bu swap anlaşmaları yapılmazsa kur yükselir ve baskı dayanılmaz hale gelir. Swap hattı açıldığında rezervler güçlenir, piyasadaki panik azalır, bankalar rahatlar, ülkeler döviz ödemelerini daha rahat yapar. Para politikası bir nevi elini güçlendirir. Swap sadece finansal bir araç değil, jeopolitik bir anlaşmadır. Ülkelerin ben seninle beraberim deme şeklidir. Kimin kiminle swap anlaşmaları yaptığı aslında kimin kime güvendiğini gösterir. Ülkeler nefes alamaz hale gelince swaplarla rezerv biriktirir, rezervlerle piyasayı rahatlar ve krizi baskılar. Bu anlaşmalar bir o kadar basit, bir o kadar da etkilidir. Kısaca swap anlaşmalarını ülkelerin birbirine uzattığı kriz anlarındaki yardım eli olarak düşünebiliriz.